Bugün söylenildiği üzere 24 Ekim'de mahkeme salonunda toplanıldı. Hakim yaklaşık bir saat içerisinde galiba bu kararı, daha doğrusu bu davayı reddetti. Ömer Faruk Eminağaoğlu'nun sürekli söylediği gibi, en son geçen yayınımızda, en yakın yayınımızda salı günüydü galiba söylediği gibi, aynen sizin dediğiniz gibi dedi hakim Ömer Bey. Dava konusuz kaldı dedi ve böylece kurultayın iptali ihtimali de ortadan kalktı. Tedbir ihtimali de kalktı. Diğer bütün ihtimaller de kalktı. Şimdi yine burada izninizle değerli konuklarımız Sayın Bakanım Gökhan Bey ve Canan Hanım, Ömer Bey'le başlamak istiyorum. Çünkü Ömer Bey kimse bunları söylemiyorken siz söylediniz. Ve özellikle şu kimilerini çok şaşırtmıştır. Lütfü Savaş artık ihraç edildiği için, davacı ortada kalmadığı için teknik olarak düşer, değil mi? Yani ben basit tabiriyle anlatıyorum bu dava dediniz. Nitekim de gördüğümüz kadarıyla öyle oldu ama siyasi kulislerde ya butlan ya da erteleme, kısa süreli erteleme bekleniyordu. Siyasi kulisler mi tutmadı, hukuk mu tuttu bu kez? O zaman yargı gerçekten bağımsız diyebilir miyiz? Bağımsızmış diyebilir miyiz? Ne dememiz gerekir? Buyurun siz bir kısaca özetler misiniz niye bu sonuç çıktı diye?
Bugün sosyal medya hesabımda bir açıklama yaptım. Yanıt vermeyeceğim diye ama gerek sizin programınızdaki açıklamalarım, gerek sosyal medya hesabımda yaptığım açıklamaları yan yana getirerek bir kişi bakın kararı Eminağaoğlu kaç gün önce yazmış, mahkeme o yazılan kararı açıklamış. Bu karara ne kadar güvenilir diye bir gazeteci denilen kişi benim paylaşımlarımı alıp böyle bir artık yargıyı kullanamadıkları zaman yorumları bu şekilde kullandıkları ve bekledikleri sonucu elde ettiklerinde o zaman adalet söz konusu oluyor, bilmem neler oluyor, neler oluyor. Şunu ifade edelim. Şimdi çok ayrıntıya girmeyelim ama Türkiye'de kapatılan partiler dahi bu kadar gündemde tutulmadı. O partilere bu kadar dava açılmadı. Adliyede bu kadar işlemlere muhatap edilmediler. Çok net olarak diğer belediye soruşturmaları, örgütlerin, kadroların transferleri, bu gibi müdahaleler dışında bir de parti içinden partili olduğu sıfatlarıyla bir takım kişilerin açtığı davalarla CHP davalar bombardımanı altında kaldı. İşte kurultay butlanı, yok İstanbul İl Kongresi'nin iptali, o bu şu derken saysak 20'yi bulacak kadar aşağı yukarı davalar vardı.
Şimdi hukukta hep söyledik. Bir yere, bir tüzel kişiye dava açıyorsanız mutlaka o tüzel kişilikten bir hukuki yararınız olacak. Onun üyesi olacaksınız, mensubu olacaksınız. Üyesi değilseniz açılan davalar bizim davacı yerine aktif husumet sıfatı kullanılır. Aktif husumet ehliyetiniz olmadığı için reddedilir. Ya da dava sırasında da bu ehliyetinizi korumuş olacaksınız. Şimdi mahkeme davacıların bir kısmının bu sıfatlarının bulunmadığını belirterek aktif husumet ehliyeti nedeniyle açtığı davaların reddine karar verdi. Bu reddine karar veren organlar peki geçerli olarak iş başında mı denilebilir ama o organlar için bir tedbir kararı verilmemişti. Mesela iptali istenen,
Disiplin Kurulu üyelerini kastediyorsunuz değil mi? Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri adını koyarsak. Hı hı.
evet, iptali istenen, iptali, onlar için tedbir olmadığı için onlar geçerli olarak çalıştı ve o kararları verdiler.
Onlar için tedbir yoktu, evet.
Bir başka nokta, asıl püf noktası 21. Özgür Özel çağrısıyla toplanan kurultayı hiç konuşmayalım. 38. kurultaydaki genel merkeze seçimler tartışıldı ve o delegelerin 38. kurultaydaki delegelerin etki altında olduğu ileri sürüldü. Şimdi 38. kurultaya katılan delegelerle sadece İstanbul'da tartışılan delegeler dışarıda bırakılıp 22. olağanüstü kurultay toplandı. Üzerlerinde hiç tartışma olmayan o delegelerle tartıştırılan genel merkeze yeni baştan seçim yapıldı. Dolayısıyla en aleyhe olarak mahkeme bir karar verse ne olacaktı? Genel merkeze yine o eski delegelerle seçim olacaktı. Genel merkez kararına kalmadan eski delegelerle, eski delegeler çağrısı ve oylarıyla seçim yapıldığı için, yani geçerli 22. olağanüstü genel kurulun, kurultayın yapılması karşısında artık bir hukuki yarar kalmamıştır diyerek mahkeme davanın konusuz kaldığına karar verdi. Bu aşamadan sonra ne olacak? Bu karar kesin değil. Davayı açanlar istinafa başvuracaktır doğal olarak.
Dediler.
Ama Yüksek Kurulu hep ne diyordu? Başlayan kurultay süreçleri durdurulamaz. Hep kararları böyle idi. Şimdi Kasım sonunda CHP'nin yeni kurultayı var. Yeni delegeler seçildi.
Ya tüzük ne der? Yeni delegeler seçilince eski delegelerin görevleri bitti. Yani 38. kurultay yenilenecek olsa diyelim ki 38. kurultayın delegelerinin görevi de bitti zaten. Şu an 39. kurultay delegeleri göreve de başladı. Dolayısıyla 39. kurultay süreci durdurulamaz. Olağan 39. kurultay yepyeni, hatta ve hatta hiç de tartışma olmayan yepyeni delegelerle yapılacağı için artık 38. olağan kurultayda şu mu olmuştu, bu mu olmuştu, şöyle mi olmuştu, onlar geçmişte kalan, kapatılan dosya niteliğinde. Parti yeni baştan yeni bir olağan kurultaya giriyor çünkü. Burada tartışılacak hiçbir boyut kalmadı.
Bey, çok hızlıca şunu da sorabilir miyim? 4'ünde de ceza davası var değil mi kurultayla ilgili 4 Kasım'da?
Evet, ceza davaları kişisel sorumlulukla ilgili, İstanbul'la ilgili iptal davaları.
Da talep ediliyor mu orada?
Ben bir şey soracağım.
Hayır, hayır. Ceza mahkemesinin görevi değil bu konu. Bu konu sadece hukuk mahkemesinin görevi. Ceza mahkemesinde suçlanan kişilere ceza verilip verilmemesi ile ilgili konu var. Kurultayda butlan mı olsun, iptal mi olsun, şu mu bu mu, o mahkeme bu işe karışmaz.
Peki.